Herkese merhaba, Hakem Günlüğü programına hoş geldiniz. Ben Volkan Ağır. Halil İbrahim Dinçdağ ile beraberiz. Süper Lig'de geçen hafta sonu oynanan maçların içinde yer alan tartışmalı pozisyonları, hakem kararlarını, doğrularını, yanlışlarını konuşmak üzere yine birlikteyiz. Halil merhaba, ne haber, nasılsın?
Merhabalar, iyilik, sağ ol, teşekkür ederim. Senden ne haber, nasılsın?
Ben de iyiyim. Tabii ki programı başlarken bu Ramazan ayında herkesin Ramazan ayının mübarek olmasını dileriz. Oruç tutanlara Allah kabul etsin diyelim şimdiden. Tutamayanlara da canları sağ olsun diyelim. Sağlıkları önemli onların.
<laughs> Amin, sağlık, evet.
Tutamayanların genelde sağlık problemleri olduğu için yapmadıklarını bu e, geleneği düşünüyoruz. Ve onlara da başka sevaplarda buluşmak üzere diyelim. Onların yerine tutmak da başka bir sevap olabilir mesela, buradan izleyenlere önerelim. Ramazan ayını, yani bu da olabilir.
Fakir fukaraya yardım etmek.
Ramazan ayını bu şekilde hmm, karşılıyoruz ve Süper Lig'deki maçlara geçiyoruz hızlı bir şekilde. Ee, Süper Lig'deki bu hafta oynanan maçlarda yine <laughs> ve yine birbirinden eğlenceli ve tartışmalı pozisyonlarımız var.
Yine yeniden, yine yeniden.
Mesela birinci tartışmalı pozisyonumuz Galatasaray maçından Akintola Kaan Ayhan mücadelesi.
Evet. Şimdi,
Burada bu pozisyonun sonunda Kaan Ayhan sakatlanıp oyunu terk etti.
evet.
Onu da söyleyelim.
Evet.
Hadi bakalım. Buyurun Halil İbrahim Dinçdağ, ne diyorsun bu pozisyon için?
Şimdi burada, e, evet, Galatasaray Rize maçıyla başlıyoruz. İlk maçımız oydu çünkü bu hafta. Burada e, Akintola e, orta yapıyor. E, orta yaptıktan sonra e, yani uzun bir orta yapmak istiyor ceza sahası içerisinde. Orta yapıyor. Kayan Ayhan da, Ka, e, Kaan Ayhan da kayarak geliyor. Kayarak geldiği için de Akintola ortayı yapıyor. Top orada Kayan Ayhan'a çarpıyor. Ama Akintola da tam orada ayağını yere koyarken Kaya, Ayhan da Kaan diyelim ya, bir türlü ismini de söyleyemedim bugün. Kayarak geldiği için istemsizce ayağına basıyor. Ayağına böyle basarak sıyırıyor daha doğrusu. Yani e, evet, e, evet görüyorum.
Burası işte. Görebiliyor musun?
Yani bu bu e, şimdi burada devam ettiriyor. Çünkü burada oyuncu ayağını yere koyacak. Ha, faul çalsa kırmızı olur muydu? Hayır, sarı olurdu faul çalsaydı.
Evet.
Çünkü çünkü burada kasti, hani bilerek gidip ayağına basma yok. Ee, Kaan Ayhan çünkü kayarak geliyor. Akintola orta yapıyor. O arada ayağını yere koyarken bir de bakıyor ki altında oyuncu var. <laughs> Yani farkında olmadan olan bir pozisyon. Burada hakem devam ettirdi. Ee, devam ettirmesini de anlayışla karşılarım. Çünkü orada diyor ki yani hakem futbolcu orta yapıyor. Orada oyuncu da kayarak geliyor. Oyuncuyu görmüyor. E, burada devam ettirmesini de e, doğal karşılarım. Ve devam kararı bana göre doğru. Hakem devam ettirdi zaten Bahattin Şimşek. Ama geçen hafta gösterdiğimiz hatırla Samsun maçı mıydı neydi? Samsunsporlu oyuncu e, Tamamen e, top e, topa vuran rakip oyuncuydu.
Hı hı.
Yerde yatan oyuncu topa vurdu. Samsunspor oyuncu gelip ayağına basmış. Bu onda çok farklı pozisyon. Yani bu ikisi çok farklı pozisyon.
Evet, burada bir sorumlu aranacaksa şöyle diyebiliriz. Futbol yerde uzanarak veya kayarak oynanan bir oyun değil.
<laughs> Evet.
Bu birincisi.
Evet.
İkincisi e, Akintola'nın kasti bir müdahalede bulunmadığı aşikar. Ama her ne olursa olsun bu pozisyondan sonra tabii dikkatli olmak lazım.
Daha da dikkatli olmak lazım.
Kaan Ayhan da sakatlandığı için belki bilmiyorum ama o ayağın e, üzerinde hakemde oluşan izi görebilir, görüyordur. Bir sarı kart fena olmayabilirdi bu tür pozisyonlarda.
Mutlaka. Ne oluyor ama
Çünkü bu ayağa basmalar, dikkatsiz hareketler, işte orta yaptıktan sonra ayağımı savurdum, rakibe çarptı. Nasıl kart olur canım diye itiraz edenler oluyor ya. Onları durdurmak için.
hayır hayır. Bu tabii tabii bu çok
Onları durdurmak için buna da kart verilebilirdi sarı olarak. O kadar.
şimdi, evet şimdi şunu söyleyelim.
Fazla bir şey demiyorum. Ama devam edilmesi normal vesaire vesaire.
Ee, <clears throat> evet. <clears throat> Şimdi şunu söyleyeceğim. E, demek ki kayarak müdahale yapan sporcuların da dikkatli olması gerekiyor. Kendilerini de sakatlayabiliyorlar.
Kesinlikle.
Kendilerini de sakatlayabiliyorlar.
Kesinlikle.
Onun için dikkatli olalım arkadaşlar. Biz efendilikte kayarak müda- müdahaleyi yasakladık. Onu da söyleyelim. Kayarak müdahale yasak bizim ligimizde. Şimdi e, bir de Gökhan Akkan, evet.
Abi zaten efendilik demişken yani efendilikte yasaklamanın ziya dışında yani o plastikte zaten bir kaydığın anda bacağın yırtılıyor.
<laughs> Allah muhafaza. Allah yırtılıyordan ziyade bir de evet.
Ben sırf o yüzden bu halı sahalarda uzun pantolon giyiyordum. Uzun eşofmanla <laughs> oynuyordum yani defans oyuncusu olduğum için kayarak <laughs> müdahale etmek üzere.
Evet.
Ee, çok zor yani zaten.
Bir de şey var zaten. Zor tabii. Bir de kayarak müdahale suni çimlerde Allah muhafaza ayak takılır çime, o suni çime bilek kırılır, bilek kırılır ki oldu da yaşadık da bunu.
Olabilir.
Allah korusun.
Olabilir.
Çok tehlikeli pozisyon.
Veya o açılan yaraya o plastikler sızabilir, uzun süre orada kalabilir, farkında olamazsın.
Evet. Olabilir. Çok kötü, çok kötü. Evet.
Vücuduna farklı bir plastik girmiş olur. Yani sıkıntı zaten e, yıllardır konuşulan bir sıkıntı.
Ve
Kaymayalım, mümkün olduğunca bırakalım gol olsun arkadaşlar ya.
futbolu ayakta oynayalım. Futbolu ayakta oynayalım.
Evet.
Evet.
Yani bırakalım gol olsunu birazdan yine konuşacağız belki ama önce bu pozisyonda e, hakemin verdiği karar.
Şu burada evet. Şimdi burada Gökhan Akkan e, bana göre topu çizgi üzerinde tutuyor. Yani sonra topu bırakıyor, tekrar çizgi üzerinde alıyor. Çünkü burada iki üç tane fotoğrafımız var. Şimdi burada bunu almamın nedeni aslında şu. Burada hakem e, Bahattin Şimşek'in durduğu yer yanlış. Bak şimdi çizgi üzeri, iz düşüm çizgi üzeri gibi gözüküyor. Yani buna yüzde yüz dışarıda, yüzde yüz içeride de diyemiyoruz. Ben çizgi üzeri olarak görüyorum, yorumluyorum. E, burada Bahattin Şimşek hakemin, hakemi gösterebilir miyiz?
Hı hı.
Hakemin, küçültelim fotoğrafı. Hakem şimdi bak, hakem şurada. Hayır, orada durmayacaksın sevgili Bahattin Şimşek. Biraz daha e, soluna doğru geleceksin. Soluna doğru, soluna doğru gelecek. Evet evet, daha da gelecek.
Yani on numarayla otuz yedi numaranın arasında Şu dörtlünün arasında bir yerde olması lazım bence.
Orada. Yani şuralar, evet orada olması gerekiyor. Burada ne yaptı biliyor musun pozisyonda? Hemen önce e, sağ tarafındaki yardımcı hakeme baktı kıdemliye. Ya sevgili <laughs> Bahattin Şimşek. Yani ne yapacağını şaşırdı. O anda eyvah acaba dışarıda mı diye. Çünkü kendisi de göremedi, emin olamadı. Sonra diğer yardımcı hakeme baktı ama ikisi de göremez onu orada, o yardımcı hakemler. Şimdi onun için o dediğim gibi yer alma konusunda problem yaşadığı için Allah'tan şansına bu pozisyon çizgi üzerinde gözüküyor. Onun için e, hakemden dolayı bu pozisyonu aldım ben. Yoksa yani tabii pozisyon bana göre çizgi üzeri zaten. Bak top yere yine çizgiye temas ediyor. Sonra kaleci topu alıyor ve devam ediyor.
Evet.
Ee, burada zaten çok da itiraz olmadı.
Yani evet ama e, burada burada durduğu yeri de şöyle yorumlayabiliriz. otuz yedi numaradan dolayı göremeyebilir bunu yani. Zaten çok ani hızlıca ya- yaşanan bir olay.
O tabii, tabii ki. Ama işte orada yer alacaksın. Yer al. Bak, bak şurada hemen geri gelmişken söyleyeyim.
Doğru.
Bahattin Şimşek FIFA olduktan sonra ben oldum dedi ve bitti bence. Ba- sevgili Bahattin Şimşek.
Biraz saldı diyorsun.
Bahattin Şimşek FIFA kokartı taktıktan sonra ben oldum demeyeceksin. Ben oldum dediğin an öldüğün andır. Çünkü hakem, insan, evet, insan sürekli kendini geliştiren bir varlıktır.
İnsan ne oldum dememeli, ne olacağım demeli.
Sürekli kendini geliştireceksin, yenileyeceksin, çalışacaksın. Sen FIFA kokartı taktığın için daha da çok çalışacaksın. Örnek olacaksın. Ördek değil, örnek olacaksın. Onun için lütfen iki haftadır e, düdük çalmalarında, yer almalarında işte falan problemler yaşıyorsun. Çok bir havalara girmiş gibi bir halin var. Lütfen havanı biraz indir. Ayakların yere bassın. Ayaklarını yere basarak maçlarını yönet diyorum. Burada Galatasaray'ın ikinci golü öncesi bana göre faul var.
Hı hı.
Bana göre faul var orada.
Hı hı.
Ee, burada iki üç tane fotoğrafımız var. Çünkü burada devam edelim pozisyon, foto, fotoğrafa. Bak burada e, Galatasaraylı oyuncu, Galatasaraylı oyuncu.
Şimdi burada sol bacağıyla
Evet. Şimdi Galatasaraylı oyuncu her ne kadar topa dokunuyor olsa da top kimin kontrolünde? Ee, Rize Sporlu oyuncunun kontrolünde.
Rize'nin.
Topu aldı giderken Galatasaraylı oyuncu her ne kadar topa dokunuyor olsa da Rize Sporlu oyuncunun arkadan ayağına vurarak dengesini bozuyor ve pozisyon faul olmalıydı. E, hakem devam ettirdi ve devamında gol oldu. Ha, maç altı iki bitti. E, bu efendim şey olur mu? Sonucu etkiler miydi falan. Bu sonuca tesir olur. Şey, pardon, skora tesir olur. Sonuca tesir olmaz. Şimdi onun için bu pozisyon bana göre faul. Hakem faul çalmalıydı. Dediğim gibi yer almada sorun yaşadığı için, pozisyonları yakın olmadığı için e, burada e, bu pozisyonu kaçırdım. Bir de Rize Sporların penaltı beklediği pozisyonda devam kararı doğru. E, faul yok. Bak faul yok. Evet, bu işte gol öncesiki pozisyon. Evet. Burada faul yok. Neden yok? İkili bir mücadele. Birbirlerini çekiyorlar, itiyorlar yan yana, omuz omuza bir mücadele. Burada devam kararı doğru. Velev ki faul dahi olsa pozisyon dışarıda. Yani penaltı olmaz sevgili Rize Sporlar. Penaltı olmaz. Şimdi burada bir es, hakem eskilerimizden biri ünlü yorumcu Üstad Ulema Şeyh dedi ki Galatasaray'ın Rizespor'un bir penaltısı verilmedi. Galatasaray'ın iki golü de offside. Şimdi onlara da geleceğiz. Şimdi onlara da geleceğiz. Şimdi bu adam yaptığı yorumlarla e, maalesef taraftarlara yön veriyor.
Maalesef yön veriyor. Evet.
Ya evet, Galatasaray maçında böyle tartışma oldu bu iki gol içinde uzaktan atılan goller için offside iddiası var.
Mertens'in onları onları geçelim. Şimdi şey e, tam evet bir de şey vardı. Mertens'in koluna çarpan çarpma var mı diye itiraz edildi e, bu Rizesporlar tarafından.
Hı hı.
Bence göğüsle temas var. Devam kararı doğru. Onun fotoğrafını almadım. Çünkü orada e, biz seyredenler maçı e, ne demek istediğimi anlayacaklardır. Galatasaray'ın kazandığı penaltı kararı doğru. Arkadan ayağına darbe var oyuncunun. E, o da net bir e, penaltı. Onu da söyleyeyim. Onu da görüntüsünü almadım. E, ve gelelim.
Ama gelelim offside'lık tartışmalara.
Evet.
Yani gereksiz iki tartışma.
Şimdi burada şut atılıyor. Galatasaraylı oyuncu topa vuruyor. Şimdi Mert, şu anda şeklen offside'de olan Galatasaraylı sarı kafalı oyuncu. Evet, sarı kafalı. Diğeri de offside da olabilir.
Torreira.
Bilmiyorum.
Torreira, Mer- Mertens mi?
Sarı kafalı.
Kerem mi?
Evet. Şimdi bunların bunlar e, kalecinin görüş alanını kapatıyor mu?
Barış Alper mi? Ne bunlar?
Hayır.
Hayır.
Kaleciye herhangi bir müdahaleleri var mı? Hayır.
Hayır.
Savunmayı, savunmanın top oynamaya, top oynamasını engelliyorlar mı? Topa gitmesini engelliyorlar mı? Oyunla mücadele etmelerini engelliyorlar mı? Hayır. Vurdu ve gol oldu.
Yani çok zorlarsan bak şu şu oyuncu engelliyor <laughs> diyebilirsin.
Gol.
Çok zorlarsan.
Ama bak o offside'sa eyvallah ama onunla alakası yok.
Ha.
Çünkü top nerede?
Ama zaten diğer iki oyuncu daha var yani.
Top nerede?
Gider onlar durdurabilir topu. Top burada.
A, aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi bir, bir de burada bir fotoğrafımız da var pozisyonla ilgili sanırım. İkinci fotoğrafımız var. Evet, vurdu gol oluyor.
Evet.
Bak vurdu top gidiyor gol oluyor. Ve burada asla bir e, offside'dan söz edemeyiz. Pasif offside'dadırlar. Şeklen offside'de olmak bir kural ihlali değildir. Pasif offside'lar bu kural değişeli yıllar oldu sevgili hakem eskisi. Üstadımız, ulemamız, şeyhimiz. Geçelim mi bir pozisyona, ikinci gole Galatasaray'ın diye dördüncü golüne. Bu ikinci goldü. Dördüncü gole geçelim. Dördüncü golde de yine aynı şekilde şut atılıyor. Yine şeklen offside'de olan Galatasaraylı oyuncu. E, kaleciye müdahalesi var mı? Yok. Görüş alanını kapatıyor mu? Hayır. Rakibin e, savunmanın efendim topla oynamasına engel oluyor mu? Veya topla mücadele etmesine engel oluyor mu? Yok. Şut atılıyor. Direkt kaleye giden top gol oluyor. Bu pozisyonda bir fotoğrafımız daha var sanırım bununla ilgili. E, bu da gol oluyor ve evet, evet. Var mı herhangi bir müdahalesi? Yok. Vurdu ve gol oldu. E, bu pozisyonların ikisi de offside değil. İkisi de gol. Sevgili arkadaşlar lütfen kurallar yenileniyor sürekli. Gerek offside ile ilgili kriterler gerekse elle ilgili kriterler yenileniyor. Sürekli değişiyor. Lütfen değişimi takip edelim ve lütfen doğru bilgiye ulaşmak için istesek, daha doğrusu istesek doğru bilgiye çok kolay ulaşabiliriz. İstesek kötü, yanlış bilgiye de ulaşabiliriz. Ama bizim maalesef ülkemizde yanlış olan hoşumuza gittiği için, bizi tatmin ettiği için, o bize daha cazip geldiği için onu alıyoruz ve onunla yorum yapıyoruz, değerlendirme yapıyoruz. İşimize o geliyor çünkü.
Yani bu pozisyonlarla ilgili benim de diyeceğim şey e, eğer bir konuda bir e, şikayeti olan bir Rizeli varsa bence Derrick Köhn'ü niye burada boş bıraktınız diye e, bir şikayet edebilir kendi takımından.
Evet. Evet, savunma ne yapıyor?
Çünkü hani bakın bu daha şut çekilmiş, Derrick Köhn topu alıyor, düzeltiyor, vuruyor galiba yanılmıyorsam. Yani
Tabii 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 evet, şut attırmayacaksın.
Şut attırmayacaksın kardeşim.
Düzeltmese bile adam bomboş, arkasındaki Kerem Demirbay da bomboş. Yani böyle bırakmayacaksın bu iki oyuncuyu. Her ne olursa olsun izlemiş olman lazım. Derrick Köhn'ü daha uzaktan golleri var. Kerem Demirbay bu golden on dakika önce uzaktan <laughs> gol atmış. Top sürerek geliyor, uzaktan vurmaya vurduruyorsun. Yani bir şeye şikayet edecekseniz bunları şikayet edin.
Evet. Önce kendimize bakacağız. Önce kendimize.
Ve şunu da diyeceğim.
Evet.
Bu pozisyon içinde, diğer pozisyon içinde, Derrick Köhn'ün pozisyonu içinde formaları değiştir. So- golle sonuçlansın. Ben derim ki abi bırakın gol olsun ya. Oyun izleyelim biraz. Yani oyuncuya değmiyor, engellemiyor.
Yaşa.
Derrick Köhn'ün yaptığı hamle yani o kadar da tereyağının içinde böyle kıl çeker gibi bir pozisyon değil ama bir şey böyle zorla e, sinek aramak gibi. Ya tamam o da faul dokundu değdi. Sonra zaten görüyorsunuz pozisyonu kale arkası açısından izlerken müdahaleyi alan oyuncu Rizeli kalkıp geriye koşmaya devam ediyor. Bir beş saniye duruyor.
Evet.
Sonra pozisyon devam edince kalkıp devam ediyor. Yani aman ayağıma tekmeliği sürttü de kendimi yere atayım ya. Biraz ayakta durun. Sonra niye Messi övüyorsunuz?
Ah ah ah. Ah işte bak Volkancığım.
Adam düşmüyor çünkü. Düşmüyor. Düşmüyor diye Messi'yi övüyorsunuz mesela.
Evet Volkancığım.
Sırf sadece çalım atabiliyor değil.
Hafta sonu
Çalımı atarken düşmemeyi de hedefliyor adam.
kesinlikle kesinlikle katılıyorum ve
Hikaye buradan ibaret. Yani kaç kere yeli, eliyle yere basıp şey ayağa kalktığını gö- biliyoruz ya da böyle sendeleyip aman düşmeyeyim diye kaç kere uğraştığını biliyoruz. Yani herkes Messi olsun demiyorum ama Messi'nin attığı gollere bakın. Adam hepsinde istese kendini yere bırakır. Herkese kırmızı kart aldırır. Rakibi sekiz kişi bıraktırır.
çünkü Messi
Ama koşuyor, oynuyor. Yani sırf Messi de değil. Bugün driplingli olan, hızlı olan, Avrupa'da mücadele eden ve övdüğünüz oyuncuların birçoğu böyle. Bu kadar basit.
şimdi çünkü onlar to- onlar futbol oynamak istiyor.
Bunu örnek almak lazım.
Yere düşmek istemiyor.
Aynen.
Futbol oynamak istiyorlar.
Oynamak istemeyenleri de gördük bu e, pazar günü.
Şimdi e,
Onu da konuşacağız.
evet. Burada şimdi gelelim Başakşehir Antalya.
Şimdi geçelim. Galatasaray maçında başka bir şey yok galiba.
Yok. Yok. Evet. Başakşehir Antalya maçına geçelim. Orada bir pozisyon aldım.
Hı hı.
Ee, Antalyalı oyuncu, e, bu oyuncu e, balıklama sağ ceza sahası içerisinde nasıl atlanır, nasıl atlanırın örneğini veriyor.
Luksa galiba ama bu.
E, burada hakem e, devam kararını doğru yaptı ama yani penaltıyla alakası yok. Kendini balıklama atıyor ama sevgili hakem arkadaşımız Mert Güzenge, lütfen burada oyunu durduracaksın. O oyuncuya sarı kartı ağzının ortasına yapıştıracaksın. Aleyhine endirekt serbest vuruşu vereceksin. Sevgili Mert Güzenge kardeşimiz.
Mert Senge'nin hakemlik yapması hala şaşırtıcı.
Evet. Buna, burada bunu şey ders olsun diye aldım. Evet. Ders olarak bunu aldık. Hani evet, Konyaspor, Adanaspor, Adana Demirspor maçı. Volkan Bayarslan yönetti. Burada da penaltı nasıl olura örnek aldım bunu ben de. Yani penaltı. Şimdi bak burada Adana Demirspor'un oyuncunun ayağı yerde değil mi? Bak şimdi Adana ilk, ilk fotoğrafa gelelim.
Evet.
İlk fotoğrafa. Ee, ayağı yerde doğru. Peki Konyaspor oyuncu devam ediyor. Devam ediyor. Diğer fotoğrafa gelelim.
Ne yapıyor? Ayak kalkıyor, diz kalkıyor. Ne yapıyor? Rakibin geçişini engelliyor ve kaval kemiğine darbeyi indiriyor. Bu da net bir penaltı. Ayağın, yani şunu demek istiyorum. Ayağın yerde olması senin faul ihlal yapmadığın anlamına gelmez. Onu, onun için bu pozisyonu da aldım. E, sevgili bizi seyreden arkadaşlar, lütfen bu örnekleri de fanatik taraftar arkadaşlarına göstersinler. E, kuralın ne dediğini de e, anlamaları için. Gerçekten bak burada da ne oluyor? Sonradan oyuncu bak ayak hala ayakta gergin, e, inmiyor bir şekilde ve ne oluyor? Temasla oyuncuyu düşürüyor. Bu da net bir penaltı.
Net penaltı.
Net penaltı, doğru karar. Evet.
Hatta burada Konyasporlu oyuncu Adana Demirlisporlu'ya bu hareketi yaptırsın diye de hani penaltı almak, yaptırtmak dediğimiz şeyi yapıyor yani.
Evet.
Orasını boşaltıyor kendisi için. Bakalım muhtemelen bu ayağıyla vurur, ayağını bir uzatır diyor.
<laughs> İşte, ihlal yapma.
Uzatıyor o da. E koş koş normal koşabileceği e, pozisyonda yani ayağını takıyorsun.
Evet.
Olacak iş değil.
Evet.
İnşallah Adana Demirspor bu sene küme düşer.
Maalesef. Tövbe tövbe. Neyse, Adana Demirspor taraftarlarımızı kızdırmayalım.
Niye tövbe canım? Allah Allah. Yo.
Adana Demirspor taraftarlarımızı kızdırmayalım. Hak eden düşsün, hak eden kalsın.
Vallahi Adana Demirspor işte hak ediyor.
Hak. <laughs> Evet, Trabzonspor Karagümrük maçında Zorbay Küçük yönetti. Çok pozisyon yoktu bu maçta zaten. Burada Trezeguet'in bu pozisyonunu aldım. Burada e, Trezeguet rakibine faul yapıyor. Net bir faul, onu söyleyelim. Burada hakem e, faul düdüğü çalmıyor, oyunu devam ettiriyor. Bu pozisyon faul olmalıydı. Bunu sırf hani Trabzonspor maçında bir şey konuşulmadı denmesin diye bu pozisyonu aldım. Hani çünkü maçta herhangi bir şey yoktu. E, çünkü genel itibariyle temiz maç geçti, ortada maç geçti, rahat maç geçti. Zorbay Küçük'ü de zorlamadı bu karşılaşma.